Ben Ecrin Çiçek, altıncı sınıfa gidiyorum, on bir yaşındayım. Ben buraya altı yaşındayken başladım. İstanbul Tasarım Merkezi'ni bana annemin bir arkadaşı önerdi. Burada arkadaşlarımla beraber resim çiziyoruz, tuval çalışmaları ve aynı zamanda bu tarz kara kalem çalışmaları da yapıyoruz. Burası aslında hani benim o boşluğu doldurmamı sağladı. Sosyalleşebileceğim hem de sanat yapabileceğim bir ortam oldu. Ben şu anlık Cemal Hoca'nın atölyesine geliyorum ama öbür atölyelerin hani bir haftalık, iki haftalık olanlarına bazılarına katıldım ve hepsi gerçekten çok eğlenceli ve çok bilgilendirici oldu benim için. Arkadaşlarıma burayı çok öneririm. Hatta ben birkaç tane arkadaşıma önerdim. Şu an onlar da iki ve dört arası geliyorlar buraya. Ben aslında ileride e, psikiyatrist olmak istiyorum ama şey sanat terapileri yapmak istiyorum insanlara. Yaşıtlarım İstanbul Tasarım Merkezi'ne arkadaşlık kurmak için ve sanatı öğrenmek için gelmeliler bence. Ama sadece sanat da değil, farklı atölyeler de var ve bunun insanı çok dizginleştirdiğini düşünüyorum.